Bak ben bu gözleri tanıyorum Cihan.
Eğilip bak bakalım ne diyorlar.
Sen Meryem'i çok seviyordun ama Alya gelene kadar seviyordun abi.
Ne istiyorsun? Biz bu günleri de görecek miydik ya?
Ben Albora'nın başı olmak istiyorum Cihan. Vazgeçmedim.
Vazgeçme. Sana da savaşmak yakışır. Ama temiz, adil bir savaş olacak.
Bu kadın kim biliyor musun? Karının anası.
Uzak şehirde Meryem gerçeğinin ortaya çıkmasıyla Cihan'la Alya aşkına zeval geleceğini düşünen izleyici son bir iki bölümdür pek rahat değil. Ama biz bu videoda o meseleyle ilgili çok güzel gelişmeleri açıklayacağız. Gözler ne diyor? Cihan Meryem'i unutup Alya'ya mı aşık oldu? Meryem'e ne oldu? Şahin'le Cihan savaşı alenen başladı. Peki neler olacak? Cihan Demir'den ne istiyor? Ve bir de Alya annesinin gelişine neden sevinmedi? Bu soruların ve çok daha fazlasının cevabını bu videoda alacaksınız. Birkaç haftadır Ramazan'dan dolayı Uzak Şehir analizleri biraz sıkıntıda. Videonun bildirimi mi size gelmiyor yoksa siz mi izlemiyorsunuz bilmiyorum. Ama aboneyseniz lütfen bildirimlerinizi kontrol edin. Bir de videoyu beğenip hype'layarak Süleyman kardeşinize moral motivasyon sağlayabilirsiniz. De haydi kurmi severler, başlayak. Dostlar bu arada bu videoyu görüntülü çekemedim maalesef, biraz sıkıntı oldu. Bir videoluğuna kusura bakmayın. Evet, ilk konumuz gözler ne diyor? Aslında Cihan'la Alya konusu hakkında aklınızda pek soru işareti bırakmadığımı sanardım. O yüzden de son videoda Cihan aşkını pek konuşmadım. Yorumları görünce işin aslının pek de düşündüğüm gibi olmadığını fark ettim. Şimdi Cihan'ı konuşacağım. Dikkatle dinleyin. Tanıtımın ilk kısmında Alya Cihan'a bak ben bu gözleri tanıyorum diyordu. Cihan da iyi dikkatli bak gözler ne diyor anla diyordu. Geçen bölümün son sahnesinde ortaya çıkan Meryem gerçeğinden sonra Alya ile Cihan sahneleri kaldığı yerden eskisi gibi devam edecek. Yani herhangi bir ayrılık yok. Cihan zaten tek aşkım Meryem dedi. Hep o olacak demedi. Alya her ne kadar Cihan'ın ağzından Meryem'i duysa da Alya nasıl Cihan'ı sevdiğini biliyorsa Cihan'ın da kendisini sevdiğini biliyor. Yani Cihan'ın gözlerine bakınca aşk görüyor. Velhasıl bu iki ailesinin birbirine açılmalarını <laughs> bekleyeceğiz. Bu arada Nare de Alya'nın Meryem'i öğrendiğini öğrenecek. Onun ardından Cihan'la görüşecek. Geçen bölüm Alya ile konuştu. Bu bölüm de Cihan'la görüşüp Alya'ya söylediği laflarının aynısını ona söyleyecek. Velhasıl Nare de tüm herkes gibi Cihan aşkının başladığını biliyor. O bakıma da Cihan'ın Meryem'i bıraktığını artık anladı. Aslında Meryem'in yeri Cihan'da yine ayrı olur ama Alya'yı daha çok sevecek. Tabi zamanla Nare de birkaç bölümdür bunu dillendiriyor.
Peki Meryem'e ne oldu? Bu soru aslında altın değerinde bir soru. Bu sorunun cevabını orijinaline göre açıklarsam ortalık karışır ama belli ki Meryem'i uzak şehire göre değerlendirmem gerekiyor. Ben Meryem'e ne oldu sorusunun cevabını tam bilemem ama tahminimce Meryem ölmedi. Çünkü ileride geleceğini düşünüyorum. Peki yüzünü neden göstermediler diye soranlar için de şöyle söyleyeyim. Bence ileride başrol gibi bir oyuncu getirecekler. Yani çok güçlü bir kadın oyuncu getirecekler. O bakıma da Meryem'in yüzünü göstermediler ki getirdikleri zaman şok olalım diye. Zaten ileride getirilecek büyük bir oyuncuyu şimdiden göstermeleri zor olurdu. Daha oyuncuyla anlaşmadan getirip oynatmaları olmazdı. Ama bence Meryem ölmedi. Cihan'la olan birlikteliği neden sonlandı diye soranlar için de maalesef şimdi konuşacak bir şey olmadığını söylemek zorundayım. Çünkü bu ucu çok çok açık bir soru. Cevaplanması şimdilik imkansız ama ben Meryem'in öldüğünü sanmıyorum. İleride Boran gibi o da görünecektir. İleride dediğimde ikinci sezonda muhtemelen, sonra Süleyman demedi demeyin. Her şeyi söyledim ha. Ben daha ne yapayım? Bunu söylemeyeli de yıllar oldu he. Bu arada Şahin hapisten çıktı. Cihan'ın yanına gelip el sıkışıyorlar ama devamında savaşın devam ettiğini söylüyorlar. Çünkü Şahin Albora'nın kendisinin hakkı olduğunu düşünüyor ama Şahin'in bilmediği ve Cihan'ın bildiği bir şey var. Ortada Şahin'in bilmediği çok pis işler dönüyor. Ecmel arka planda Albora'ya ters işler yapıyor. Mesela uyuşturucu. Şahin bunları bilmediği için babasının emrine riayet ediyor. Ama Şahin öğrendiğinde işler tersi yönde işleyecek. Bu arada bu bölüm Ecmel'in yüzü düşüyordu. Belli ki memnun olmayacağı şeyler duyuyor. O konudan ayrı şunu diyebilirim. Zerrin'le Demir boşanmadan Şahin'in Demir'le anlaşacağını sanmayın. Yani birlikte hareket etmeyeceklerdir. Artık düşmanın planı nasıl işler onu da zamanla konuşacağız. Bu arada Cihan tanıtımda Şahin'e haince çatışmamasını söyledi. Umarım her iki taraf da adam gibi savaşır da güzel şeyler görürüz. Yoksa işin içinde kahpelikler olursa işin rengi değişir. Bu arada Cihan Demir'i çağırıp anlaşma sunuyor. Bana soracak olursanız Zerrin'in Kaya'ya varması için bir şeyler planladı. Demir'e gel benle çalış, adam ol diyebilir. Ardından da Zerrin'i Kaya'ya ver diyebilir. Bence güzel anlaşma. Zaten Demir'in Zerrin'e dokunmayacağını geçen videolarda söylemiştim. Zerrin'in ileride Kaya'dan hamile çıkacağını da söylemiştim. Bu detayları toplarsak Demir'le Cihan anlaşması olabilir diyebiliriz. Ama pek de emin değilim. Bazen analizlerde emin olabiliyorum ama bu analiz için emin olmadığımı bilin. Bu arada anlaşma olsa bile Demir hemen o an kabul etmeyecek ama Cihan'la anlaşabilmesi için de hem Zerrin'i verecek hem uyuşturucu ticaretinden hem de ağır silah ticaretinden vazgeçecek. Sizce Demir bu kadar şeyden vazgeçer mi? Bence hayır, şimdilik kesin hayır ama ileride Cihan onu sıkıştırırsa belki Demir kabul edebilir. Bunu da bize zaman gösterecek.
Geldik en önemli konulardan birine. Alya'nın annesi geldi. Peki Alya neden sevinmedi? Bence Alya'nın bu annesiyle yani Fikriye ile arası iyi değil. Aslında bunu bilmeyecek bir şey de yok. Alya görünce pek sevinmedi. Hepiniz anladınız. Ha devamında ne olur? Bence Alya onun konakta kalmasını istemeyecek. Ha alenen bunu yollayın demeyebilir ama içten içe Fikriye'nin orada kalmasını istemediğini düşünüyorum. Bu arada Sadakat de istemiyor gibiydi. Zaten Fikriye'nin giyinişine, tipine ve mimiklerine bakınca Fikriye'nin öyle düzgün bir insan olmadığı anlaşılıyor. O bakıma da konağa geldi ama istenmeyen biri olarak konakta kalacak. Şimdilik analizler bunu gösteriyor. Devamında ne olur onu da bölümden sonra analiz yaparım. Bu arada Alya Kanada'daki annesinden bahsetmişti ama bu annesinden bahsetmemişti. Gerçek annesi Fikriye'dir. Muhtemelen Fikriye ile arası iyi değildi. Kanada'da da Caroline annesi ona baktı. Destek verip onu okuttu. Alya ondan dolayı Caroline'den arada bahsediyordu. Hatta geçen bölümde de Nare'ye söyledi. Caroline'i seviyor ama Fikriye'yi pek sevmiyor gibi. Bu arada Alya'nın adı bir de bakıyoruz cidden <laughs> Aliye oluyormuş. Alya Kanada'ya gittiği için Aliye olan adını Alya yapmak zorunda kalıyormuş. Ne gülerdim ha. Eğer öyle bir şey de olursa Sadakat'i de alkışlamak gerekir. Alkışladım ha. Evet, geldik reytinglere. Geçen videoda konuşamadım. Nedenini söylemiştim ama bu videoda konuşmak farz oldu. Ekranda da gördüğünüz gibi Uzak Şehir kendi rekorunu kırdı. Allah'ım bu reytingler bu zamanda şaka mı? Televizyon dünyası bu aralar sıkıntıdayken böylesine izlenen bir dizide oynamak çoğu oyuncunun hayalindedir. Bu arada galiba Uzak Şehir tüm zamanların en çok izlenen 10 dizisinin arasına girdi. Eğer kesinliğini teyit ettirirsem bir sonraki videoda paylaşacağım. Düşünün, Türk televizyon tarihinde bugüne kadar o kadar dizi başlayıp bitti. O kadar çok izlenen dizi oldu. 2025'te o dizilerin arasına girmek çok büyük bir başarıdır. Uzak Şehir ekibini gerçekten tebrik ediyorum. Evet, Süleyman kardeşiniz yeni video ile karşınızdaydı. Videoyu beğenmeyi, hype'lamayı, yorumlamayı ve paylaşmayı unutmayın. Aboneliğinizi de mutlaka kontrol edin. Abone olmayanlar da abone olsun. Şimdilik hoşça kalın.